Bir ara İngilizce öğrensem daha iyi olur. Çünkü İngilizce kursuna gitmiştim. Epey de İngilizce öğrenmiştim. Sonra orada hoca bir, bir, bir şey anlattı. Allah içimden İngilizceyi soğuttu. Gittim, yatırdığım ücreti geri aldım, çıktım dershaneden. E, olayı da anlatayım, ibret olsun. Çok iyi İngilizce öğrettiği e, söylenen birisinin kursu bin dokuz yüz seksen bir bahsettiğim yıl. Gittik, işte coffee içiyor resimlerde birisi. O da İngilizler kahveyi sütle içer. Süt koyar içine. Çayı da böyle içerler diye bir cümle kullandı. Çay deyince öğrencilerden biri dedi ki niye İngilizler e, çaya süt katıyorlar dedi. Bunu şimdi İngilizce de anla. Hem İngilizce egzersiz yapıyor hem de adam İngilizce. Dedi ki bakın arkadaşlar dedi, İngilizler anlamsız bir iş yapmazlar dedi. Bunu anlamanızı tavsiye ediyorum size dedi. Bunu da Türkçe söyledi. Yanlış anlarız diye. Ben de o zaman dedim ki ne özellikleri var ki İngilizlerin dedim. O özellikleri olmasa sen dil öğrenmeye gelmezdin buraya dedi. Bu benim İngilizceden soğuma nedenim oldu. Gittim sekreteriye, ben bu ayki ücretimi geri istiyorum dedim. Veremeyiz dediler. Bu ayın ücretinin yarısını ödedim. Geri kalanını alacağım dedim. Aldım, çıktım. İşte kaç parayı da hatırlamıyorum. Herkes protesto etti beni. Çok yanlış iş yaptın dediler. Günün birinde ben de gavurları böyle severim diye bir korku geldi içime. Yani belki İngilizce öğrensem daha mı iyi olurdu? O zaman Arapçam böyle iyi olmazdı. Sizle konuşmaya vaktim olmazdı. O yüzden de e, sütlü çay hiç içmedim. Hiç de merak etmedim onu.